Burç da benim, element de benim. Burçlara ve elementlere hakim olan da benim. Şimdi koşulsuzca bütünlüğümü açıp genişletiyorum ve hepsinin yönetim ve hakimiyetini elime geçiriyorum. Hepsini birbiriyle birleştirip kaynağa bağlıyorum. 12 burcun 12'si, 4 elementin 4'ü de artık yuvanın iradesinde, idaresinde, hakimiyetinde, kullanımında ve yönetimindedir. 12 burcun 12'si, 4 elementin 4'ü temizlenmek ve arınmakla hükümlüdür. Tamamıyla yuvaya değişip dönüşmekle hükümlüdür. Etkileri temizlenmekte, kusursuz ilahi hallerine getirilmektedir. Şimdi 4 elementi ve onların üçer burçlarını kaynağa bağlıyorum ve hepsinin temizlenip yok oluşunu, yeni baştan varoluş için içlerinin boşaltılışını başlatıyorum. Ben de yepyeni bir sistem kurarken burç sisteminden yok oluştayım.